Herkese merhaba. Bugün Kasım ayında okuduğum kitapları sizinle paylaşmaya geldim. Kasım ayı ne yazık ki çok verimsiz bir aydı ve sadece dört kitap okuyabildim. Okuduğum ilk kitap Sis oldu. Aslında ben bunu ikinci olarak okudum. Öncesinde başka bir kitaba başlamıştım ama beni hiç sarmadı ve kitabı yarım bıraktım ve bu süreçte de hiç okuyamadım. Bu yüzden de akıcı bir şeyler okuyayım, hızlıca bitireyim diyerek Sis'e başladım. Sis, Refaim serisinin ikinci kitabı, yani Gölgelerin devamı. İlk kitabı beğenmiş olsam da çok eksiği vardı. Özellikle dil açısından. Yazar olayları çok iyi anlatamıyordu. Ama ikinci kitapta bu eksikliğini bayağı bir şekilde kapatmış ve ilk kitapta gördüğümüz her şeyin kat kat daha fazlasıydı. Çok daha eğlenceliydi, yerine göre çok daha romantikti, çok daha aksiyon doluydu ve ulaşmak istediğimiz bazı soruların cevaplarına ulaştık. Bu yüzden severek ve keyifle okuduğum bir kitap oldu. Serinin dördüncü kitabı yeni çıkmışken onu da alırsam üçüncü kitabını okumayı planlıyorum. Ama son kitabı almam için onun da bir dokuz doksan indirimine düşmesi lazım. Sis'e de dört puan verdim. Seri gittikçe güzelleşiyor. Bence okumadıysanız bir şans verebilirsiniz. Hemen ardından Karantina'ya başladım. Karantina benim Wattpad'de de takip ettiğim bir hikayeydi zaten. Severek takip ediyordum. İşte ilk yayınlanmaya başladığı zamanlarda okumaya başladığım için çok daha ayrı seviyorum. Çünkü o kadar zaman oldu sonuçta. Devamlı bölümünü bekliyorsunuz, okuyorsunuz. Alışkanlık olmuştu yani kitap bende. Kitabını da hemen elime geçtiği gibi okudum, bitirdim. Wattpad'de okuduğum süre boyunca gerçekten çok seviyordum. Hala seviyorum ama kitap olma boyutuna geldiği zaman işler biraz değişiyor. Eksiklikler çok daha fazla göze çarpıyor. Mesela karakterlerin değişik bir konuşma stili var. Böyle vurgulu vurgulu konuşuyorlar. Cümleler kısa, biraz olayları dramatize ediyorlar ve böyle kelimeleri vurgulayarak konuşuyorlar. Ve aslında bu güzel bir mübalağa oluyor. Ben yakıştırıyorum ama bütün karakterler aynı şekilde konuşuyor. Hepsi, yani istisnasız hepsi. Bu da benim için karakterleri biraz tek tipleştiriyor. Bu yüzden beni birazcık sıktı bu olay. Kitabın adı şuradan geliyor. Zeynep yeni bir okula başlıyor. Aynı gün okulda bir kız salgın hastalığı olduğu için karantinaya alınıyor. Dolayısıyla bütün okulu karantinaya almak zorunda kalıyorlar. Ve Zeynep okulun karantinaya alındığı akşam bir cinayete tanık oluyor. Aslında bir ceset görüyor. Ve onun gibi bu cesedi gören üç kişi daha var. Bunlar da diğer ana karakterlerimiz Onur, Mert ve Burak. Böylece karakterlerimiz katili aramaya başlıyorlar. Gizemli miydi? Evet, gayet gizemliydi. Güzel de kurgulanmıştı bence. Ama karakterlerde bazen bir zorlama yan vardı. Çeşitli diyaloglarda, olayların anlatılışında, bazı olaylarda değişik bir çocuksuluk ve cidden bir zorlamalık vardı. Bu benim hoşuma gitmiyor. Kitabın genelini ve kitabın karakterlerini gerçekten çok seviyorum ama bu tarz şeyler beni rahatsız ediyor. Sevmedim mi? Evet, sevdim. Bayıla bayıla okudum yine. Ama gözüme çarpan eksiklikler vardı, evet. Sevmedim mi? Sevdim. Bayıla bayıla okudum yine. Ama bunları da söylemeden geçemezdim. Katili de kitabın sonunda görüyoruz. Ben tahmin etmemiştim. Üzerine de pek bir tahmin yürütmediğim için olsa gerek. Belki zorlasam biraz aa evet olabilir derdim ama Hiç düşünmedim, okudum. Acaba kim çıkacak diye merakla bekledim. Şaşırdım mı şaşırdım. Güzel bir şekilde işlenmişti. Kitabın devamı da olacak ama o ne zaman olacak bilmiyorum. Çünkü Beyza şu sıralar yeni bir kurguya başladı. Karantina iki için biraz bekleyeceğiz. Karantinaya da üç buçuk puan verdim. Aslında sinir olduğum birkaç şey daha var ve bunlar yazar kaynaklı değil. Tamamen editör hatası olan çok fazla şey vardı. Noktalama işaretlerinin kullanımı beni deli etti. Gerçekten çok sinir oldum çünkü konuşmanın başladığı yerde tırnak işareti yoktu. Ama halbuki konuşma başlamış ve ben bunu cümlenin devamından fark ediyordum. Bazen de konuşma bittiği halde tırnak işareti koyup kapatmamıştı. Ben de hala konuşuyor diye okuyorum mesela. Yine cümle bitince fark ediyorum. Bu benim çok sinirimi bozdu. Birkaç yazım hatası da vardı. Ve açıkçası üzüldüm çünkü Beyza Wattpad'de takip ettiğim süre boyunca benim yazım yanlışı yapmayışını takdir ettiğim kişilerden birisiydi. Yani bu şeyler aslında Wattpad'de yayınlandığı zaman yoktu. Editör <laughs> bozmuş. Gerçekten çok üzüldüm. Okurken beni çok rahatsız etti. Akıcılığını da bir şekilde yitirdi. Bu da beni üzdü ama yazar kaynaklı olmadığı için daha fazla puan kırmak istemedim. Sonra Cam Kılıcı okudum ve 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 bayıldım. Aslında şöyle söyleyeyim, mükemmel bir kitap değil kesinlikle. Hatta özellikle Türkiye'de pek çok kişi kitabı o kadar da sevmiyor. Ama ben bu seriye bayılıyorum. Nedendir bilmem. Karakterlerinde bir şey var sanırım. Beni gerçekten kendine çekiyor. Özellikle de bir karakter var ki kendisine bayılıyorum. Kızıl Kraliçe yine merak dolu bitmişti. Cam Kılıç Kızıl Kraliçe'nin bittiği yerden hemen devam ediyor. Kitaba çok hızlı bir giriş yapılmış. Nabzınızı yüksek tutuyor ama sonra bir anda durgunlaşıyor. Ve bu durgunluk çok uzun bir süre devam ediyor. Ve bu sürenin sonlarına yaklaştığınızda da biraz sıkmaya başlıyor. Özellikle iki yüzlü sayfaların başında ben gerçekten sıkılarak okudum. Of artık ne zaman devam edecek bu falan dedim. Çünkü kitabı elime ilk aldığımda ya ne kadar kalın bu, işte yaşasın daha fazla okuyacağız falan demiştim. Yani ilk kitaba göre daha kalın. Ama yazar biraz gereksiz yere uzatmış, bunun farkına vardım. Bu da beni biraz üzdü. Yine de sevdim mi? Evet sevdim. Kitabın sonlarına doğru olaylar yine hızlanıyor. Özellikle bu kilit nokta dediğimiz son birkaç sayfa gerçekten çok iyiydi. Ama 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 yazardan nefret ediyorum. Bu kadından gerçekten nefret ediyorum. Öyle bir şey yaptı ki bütün gece boyunca ağladım. Biliyorsunuz distopya kitapların vazgeçilmezi kesinlikle ölümler. Mutlaka bir arbede arasında birkaç karakteri şöyle güzelce harcıyorlar. Ve bu kadın, şu kadın, bakın. Bu kadın benim en sevdiğim karakteri öldürdü. Karakter öldü ve eş zamanlı olarak böyle gözlerimden şakır şakır yaşlar boşalmaya başladı. Ya aralıksız bir buçuk saat falan ağladım. Şimdi bile bahsedince gözlerim doluyor. O kadar üzüldüm ki anlatamam size. Yıkıldım resmen ya. Bayağı bildiğiniz yıkıldım. Sanırım gece bir civarıydı. Karakter öldü ve ben gecenin bir yarısı ağlaya ağlaya Büşra'yı aradım. Böyle nasıl hıçkırıyorum ama nasıl hıçkırıyorum anlatamam size. Büşra zaten çok korktu ağladığımı duyunca ne oluyor, ne oldu, neden ağlıyorsun falan diye.
Ama anlatamam ya. O kadar oturdu ki içime. Yani anlatmamın imkanı yok. Gerçekten beni derinden sarsan bir ölüm oldu ve resmen kendimden bir şeyler kaybetmişim gibi hissediyorum. Bu yüzden de yazarı asla ama asla affetmeyeceğim. Çünkü olayı kesinlikle sindiremiyorum, hazmedemiyorum, tahammül edemiyorum gerçekten. Her şeye rağmen Cam Kılıç'a dört puan verdim. Bu da içinde bulundurduğu o umutsuzluk, güvensizlik, ihanet duygularını bana çok iyi hissettirmiş olması. Psikolojik olarak hiç kimseye güvenemiyor ve bu da bizi ilk kitapta sıkça duyduğumuz bir cümleye götürüyor. Herkes herkese ihanet edebilir. Karakterin güvensizliği okura da geçiyor. Bu da bir okur olarak beni sürekli diken üstünde tuttu açıkçası. Ben bile kimseye güvenemedim. Sonuçta karakter değil de okur olarak baktığınızda bazı şeyleri, bazı ufak noktaları ayırt edebiliyorsunuz. Ama bu kitap beni gerçekten huzursuz etti. Bu yüzden de dört puan verdim ya da biraz fazla sevdiğimden de puanımı yüksek tutmuş olabilirim. Ama Kızıl Kraliçe'yi böyle birazcık olsun beğendiyseniz Cam Kılıç'a da kesinlikle şans vermelisiniz. Sonra Genç Elitleri okudum ve evet yine pek sevemedim. Ekim ayında okuduklarım videomda Genç Elitleri alsam mı ya, alsam mı, ne yapsam derken evet aldım ve hemen Kasım ayında bitirdim. Fark ettim ki ben gerçekten bu yazarı sevmiyorum. Konusundan çok azıcık bahsedersem kanlı humma adını verilen bir hastalık var. Bu hastalık da ülkeyi ele geçiriyor. Hastalığa yakalananlar ya ölüyor ya da kurtuluyor. Ama bu kurtulanlar da genelde işaretlenmiş oluyor ve bunlara da malfetto deniyor. İşaretlenmiş bu insanlar ne gibi işaretleniyor dersek mesela saç renkleri değişiyor. Çeşitli böyle çok yapay bir kızıl, mavi, gümüş rengini alabiliyor. Ana karakterimiz Adaline'in de kopkoyu saçları varken bunlar bir anda böyle sarı, gümüş gibi bir renge dönüşüyorlar ve hastalıktan dolayı tek gözünü yitirmiş durumda. Yani şu sol gözü yok. İşaretlenmiş malfettolara da genç elitler deniyor. Genç elitler denmesinin sebebi de çeşitli özel güçleri olması. Adalina babası tarafından hiç sevilmiyor çünkü malfettolar ülkede dışlanıyorlar, lanetli olarak kabul ediliyorlar ve uğursuzluk getirdiklerine inanılıyor. Babası da Adaline sürekli seni kimse istemez, sen sevilmeye layık değilsin tarzı şeyler söylüyor ve Adaline'in kız kardeşi Violetta'yı daha el üstünde tutuyor. Çünkü Violetta Adaline'in tam tersi hastalıktan işaretlenmeden kurtulan bir kız. Günün birinde onu zengin bir adamla evlendirip kendisi de köşeyi dönmeyi falan hayal ediyor. Çünkü bir tüccar olarak Malfetto bir kıza sahip olduğu için halktaki itibarı da düşmüş durumda. Yani babası düşünüyor ki Adaline'in en azından bir gücü olsun ve ben bu kızı bir şekilde kullanayım. Ama Adaline'in güçleri hiçbir zaman açığa çıkmıyor ve babası işe yaramaz olduğu için bir kere daha öfkeleniyor. Bu arada adam şerefsizin teki, gerçekten kıza yaptıkları katlanılır gibi değil. Bunları okumak beni bayağı üzdü. Ama beni üzen olayın kendisiydi. Böyle bir şey yaşanmış olmasıydı. Çünkü Marie Lu gerçekten bunu dokunaklı bir şekilde anlatamıyor. Evet, beni taşlayın, ben bu yazarı sevmiyorum, sevmiyorum. Kitabın devamında Adaline'in diğer genç Tanışıyor, bir şekilde onların arasına giriyor falan filan derken iş tamamen farklı boyutlara taşınıyor. Kitapta sevdiğim şey çeşitli saray entrikaları, fantastik unsurlar, aşk, aksiyon, bir sürü şey vardı. Şimdi o konuda hakkını yemeyeyim. Kadın çok güzel kurgulamış. Karakterlere bahşettiği özellikler de çok güzeldi. Ve efsane serisinde yaptığı bir hata olarak karakterlerine kıyabiliyordu. Genç Elitlerde olması gereken o acımasızlığı daha net gördüm. Ama şöyle bir şey var ki kitabı hissedemedim. İçine yeterince giremedim. Yani yazara göre Adeline ruhunda kötülük bulunan bir kız. Onun için bir kötü kız, yani kötü karakter. Ama ben Adeline'deki o saf kötülüğü alamadım. Kitapta şöyle bir şey geçiyor. Kalbinde iyilik var ama ruhundaki karanlık bunu gölgeliyor tarzı bir şey söyleniyor. Aslında gerçekten yazarın yansıtmak istediği o yönde. Ama ben Adaline'in içindeki kötülüğe yeterince şahit olmadığımızı düşünüyorum. İçten içe duyduğu o nefret beni pek etkilemedi. Ve kitabın diğer bir önemli karakteri Enzo. Enzo da erkek ana karakterimiz. Gerçekten gizemli ve çok tutkulu birisi. Ve yine ama diyorum, yazar karaktere kazandırmak istediği derinliği bence yeterince kazandıramamıştı. Çünkü onun da yaşadığı bir takım olaylar var. Ama bu olaylar beni yine bir şekilde tatmin etmedi. Yani bana hiçbir şekilde geçmedi. Yani seriye devam ederim muhtemelen, niye etmeyeyim? Sevmiyorum deyip deyip ederim yani. Yapıyorum bunu maalesef. Sevmediğim bir yazara bu kadar para kazandırmak da herhalde bir tek benim yaptığım bir şey. Ama ne yapayım yani, okurum işte. <laughs> Genç Elitlere de Goodreads'te üç buçuktan üç puan verdim. Devamında muhtemelen çıkınca yine alır okurum. Bu ay toplamda dört kitap okudum. Benim için gerçekten çok verimsiz bir ay oldu. Kitaplarda hep çok fazla oyalandım. Özellikle de ayın ilk yarısında hiç kitap okuyamadım. Kitapların hepsinin yorumu teker teker hem blogumda hem de Instagram hesabımda mevcut. Dilerseniz girip bakabilirsiniz. Umarım Aralık ayında çok daha fazla kitap okuyabilirim. Çünkü Aralık ayı için benim hedefim gerçekten yüksek. Ama kaç olduğunu size söylemeyeceğim. Çünkü okuyamazsam rezil olmak istemiyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bu el sallamayı da beceremiyorum ben ya.